Survivor'a veda eden isim belli oldu. Barış mı, Adilhan mı? İsmail ve Yusuf arasında sular durulmadı. Survivor'da yeni sezon dolu dizgin başladı. Dokunulmazlık oyunu sonrası All Star Kırmızı Takım ve Mavi Takım arasında ödül oyunu oynandı. Ardından Barış ve Adilhan arasından düelloya çıkıldı ve adaya veda eden isim belirlendi. İsmail ve Yusuf arasında sular durulmuyor. İşte Survivor'da merak edilen detaylar. Survivor'da bu akşam ödül oyunu mücadelesi ünlüler ve gönüllüler takımı arasında oynandı. Ödül oyunu sonrası All Star takımı arasından Adilhan ve Barış ikilisi düelloya çıktı. Müthiş mücadelede bir isim düelloyu kaybetti ve adaya veda etti. All Star ve Gönüllüler takımı ödül oyunu için kıran kırana bir mücadele verdi. Ödül oyununu kazanan takım All Star Ünlüler takımı oldu. Survivor dokunulmazlık oyununu kim kazandı? Survivor All Star'da bu hafta 3 dokunulmazlık oyununu da gönüllüler takımı kazandı. Böylece All Star takımı 4 eleme adayı çıkardı. 4 eleme adayı arasından düello oyunu oynandı ve oyun sonucunda Barış ve Adilhan son 2 eleme adayı oldu. İsmail ile Yusuf arasında sular durulmuyor. İsmail ile Yusuf'un karşı karşıya geldiği oyunda son anda kazanan Yusuf sevinç gösterileri yapıyordu. Tebrik için gelen İsmail, Yusuf'un kendisini görmemesine sinirlendi ve yapılanın büyük bir saygısızlık olduğunu söyledi. İsmail de saygısız olmadığını ve hareketinin daha bitmediğini söyledi. Adaya veda eden isim belli oldu. Barış ve Adilhan arasında kıran kırana geçen düelloyu kazanan isim belli oldu. Son ana kadar dişe diş bir mücadele sergileyen iki isim heyecanı doruklara çıkardı. 5-4 kazanan Adilhan derin bir nefes aldı. Ve bu skorla Barış adaya veda etti. Kendinize çok iyi bakın. Kısa bir konuşma yapan Barış şöyle veda etti. Adilhan tebrik ediyorum. Survivor maalesef böyle bir yer. Bazen öngördüğünüz şeyler olmuyor, bazen öngörmediğiniz şeyler sizi buluyor. Her şeyin hayırlısı demekten başka hiçbir şeyim yok. Çünkü hangi açıdan bakarsam bakayım, bir şekilde doğruyu bulduğumu düşünsem de, hayat sana bir şey gösteriyor ve gösterdiği şey olmak zorunda oluyor. Stres ve baskıyı kaldırdığımı düşünüyorum. Oyun çok çekişmeli geçti, 4 ila 4'e geldi. Şans Adilhan'dan yanaydı. Burada olmak benim için çok keyifliydi. Çok güzel arkadaşlar kurdum, çok güzel zaman geçirdim. Nasıl ki 3 kere buraya geldiysem, bundan sonra da burası hep benim ailem olarak, evim olarak, hep içimde, kalbimde olacak. Yarışmayı dışarıdan takip edeceğim. Yapacak hiçbir şey yok. İki takıma da ayrı ayrı teşekkür ederim. Her iki takıma da söyleyeceğim son şey, her çıktıkları oyundan keyif alsınlar. Burada geçirdikleri her bir gün ailelerin ve sevenleri için çok kıymetli ve çok değerli. Seviyeli tartışmalara devam etsinler ama Allah onları sakatlıktan, kazadan, beladan korusun. Kendinize çok iyi bakın.
Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkürler.